Olman gereken kişi olduğunu düşünüyor musun? Hepimizin kendi hayalleri ve özlemleri var. Olman gereken kişi olmak için her şeyden önce değişimi kucaklamalısın. Değişim seni rahatsız edecektir. Ancak değişimi kabul etmeli ve neden olduğu endişelerden uzak durmalısın. İlerlediğin yolda rahatsızlık yaşıyorsan bu doğru yönde ilerlediğinin bir işaretidir. Ne kadar zor olursa olsun asla geri dönme. Yoksa hak ettiğinden daha az bir hayat yaşamak zorunda kalabilirsin. Bu, kendini yeni deneyimlere açman ve değişimin güzelliğini fark etmeye başlaman gereken zamandır. Görevinin ortasında odağını kaybetmemek için rahatsız edici işaretleri tanıman oldukça önemlidir. Bu videoda olman gereken kişi olduğunu gösteren işaretlerden bahsedeceğim. Tamamen bağımsızsın. Artık hayatında tamamen bağımsızsın. Bu, istediğin, arzuladığın ve hatta her şeyi kendin yaptığın anlamına gelir. Ve bu bağımsızlık senin için kesinlikle önemlidir. Bağımsız olmak için yaşıyorsun. Bazen bu bağımsızlık seni yalnız ve rahatsız hissettirir. Ama başka hiçbir şey için vazgeçmek istemezsin. Bunun nedeni her şeyden sorumlu olduğunu hissetmendir. Ve bu duygu senin için büyük bir zevktir. Kendinin farkındasın. Sahip olduğun belirli bir his var. Bu duygu kendi başına yapacak bitmemiş bir işin olduğunu hissettiğin anlamına gelir. Hayatında gerçekleştirmek istediğin çok iyi projelerinin olduğunu düşünüyorsun ve günlük yaşamında bu tür bir mükemmellik için çabalıyorsun. Ayrıca üzerinde çalışman gereken kilit alanlarının da farkındasın ve bu farkındalık aslında hayatında başarmayı arzuladığın değişimin başlangıcıdır. Gereksiz ilişkileri bir kenara atmak istiyorsun. Olgunlukla birlikte bazı ilişkilerin beraberinde çok fazla yük ve stres getirdiğinin farkına varırsın. Bu, bazı ilişkilerin sandığın kadar iyi olmadığı anlamına gelir. Gereksiz ilişkilerden kurtulman gerektiğini fark edersin ve yeniden başlamak istersin. Çünkü biten ilişkilerinin neden olabileceği yalnızlık ve üzüntüyle başa çıkacak kadar güçlü olduğunu biliyorsun. Ama çabaladığın şey gerçektir ve bundan hiç ödün vermek istemezsin.
Güvenmenin ne demek olduğunu öğrendin. Belli ki çok şey yaşamışsın ve bu çok şey sana önemli bir şey öğretti. O da hayatında sadece birkaç kişiye güvenebileceğindir. İnancını, güvenini, zamanını ve enerjini seçilmiş birkaç kişiye vermek istiyorsun. Çünkü güveninin kırılmasını istemiyorsun. Sık sık güvenme yeteneğini sorgulamak zorunda kaldığın bir durumdaydın. Ama artık eminsin. Karşındaki kişinin senin güvenini hak ettiğini kontrol ettikten sonra ona güvenmen gerektiğini öğrendin. Hayatın sana pek bir şey sunmadığını düşünüyorsun. Her gün yeni deneyimler arzularsın ve bu arzu seni daha iyiye doğru iter. Ama her zaman hayatın sana yeterince şey sunmadığından şikayet ediyor ve sana yeni deneyimler sunmasını bekliyorsun. Çünkü yeni deneyimler edinmeyi seviyorsun. Üzülmenin ne demek olduğunu biliyorsun. Bu, senin için en tanıdık duygulardan birinin üzüntü duygusu olduğu anlamına gelir. Üzüntü hissini anlıyorsun ve bunun üstesinden nasıl geleceğini biliyorsun. Artık üzüntünün hayatındaki önemini anlıyorsun. İnsanların düşündüğün kadar kötü olduğunu düşünmüyorsun. Hatta üzüntünün hayatın için ne kadar önemli olduğunu anlıyorsun. Ayrıca üzüntü kavramını anlayan insanların hayatın en önemli kısımlarından birini anladıkları sıklıkla söylenir. Zaman kavramından rahatsızsın. Bu, yeterli zamanının olmadığı fikrinin seni son derece rahatsız hissettirdiği anlamına gelir. Yapacak çok şey olduğunu bildiğin için zamanın azaldığını düşünmeye devam ediyorsun. Bu doğru olsa da bir gün vaktin olmayacağından sık sık endişeleniyorsun. Belki hayatın belirli kavramlarında ustalaştın ama zamanın varlığıyla nasıl başa çıkman gerektiğini öğrenemedin. Pişmanlık senin için yaygın bir duygudur. Kendini anlama noktasında belirli bir noktaya geldiğin için geçmişte hatalar yaptığını da anladın. Geçmişte yaptığın ve yapmaman gereken bazı şeyler olduğunun farkındasın. Bu duygu geçmişteki bazı olaylardan pişmanlık duymana neden olur. Merak etme, bunların hepsi büyümenin bir parçası.
Sevdiklerini özlüyorsun. Yaşlandıkça hayatındaki bazı insanları özlediğini fark ediyorsun. Bu, bazı insanların hayatında oynadığı önemli rolü anladığın anlamına gelir ve bu anlayış hayatındaki o insanların varlığını özlediğini hissettirir. Bu duygu kalbini doldurur ve hatta bazen kendini yalnız hissetmene neden olur. Geleceğinden rahatsızsın. Gelecekten korkuyorsun. Bunun nedeni geleceğinle ilgili hayallerinin olması ve bunların gerçekleşmemesinden korkmandır. Ayrıca gelecekte olabilecek kayıp ve acılardan da korkuyorsun. Ama korktuğun en önemli şey gelecekte olman gerektiğini düşündüğün kişi olamayacağın hissidir. Bu duygu seni kemirir ve kendini rahatsız hissetmene neden olur. İşte tüm bunlar doğru yolda olduğunu kanıtlayan bazı rahatsız edici işaretlerdir. Her zaman olmak istediğin kişi olma yolunda dikkatlice yürü ve aynı zamanda kendinle gurur duy. Çünkü herkes bu yolda yürüyemedi. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Olman gereken kişi olma yolunda mısın? Yorumlarda benimle paylaşabilirsin.